Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı kıymayla yapabileceğiniz mis gibi İskender tarifiyle karşınızdayım. Evinizde daha ekonomik, daha güzel, daha sağlıklı yapabileceğiniz lezzetli bir İskender tarifi olacak. Şimdi tarifimize geçebiliriz. Yarım soğanı gördüğünüz üzere yarım soğanı ince tarafıyla rendenin rendeleyip suyunu kullanacağız. Rendeleyelim. Kabımıza aktaracağız. Şöyle rendelemiş olduğum soğan suyunu rende ile birlikte köftemi hazırlayacağım yere aktarıyorum. Hatta yarım soğandan bile biraz daha az koyabilirsiniz. Şöyle birazcık eziyorum. Daha rahat suyu çıksın. Tamam. Gördüğünüz üzere soğan suyumu çıkarttım. 300 gram dana döş kıyma, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı süt ve baharatlarımızı ekliyorum. Kekik, karabiber ve tuz. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı, hatta yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığından biraz fazla kekik. Ve bunları güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Kıymam biraz buzluktan çıktığı için don gibi geliyor, yani gözüküyor da zaten. Önemli olan buranın püf noktası marine. Güzel bir marine edersek İskenderimiz çok çok daha güzel olur. Yoğurdu ve sütü koymamızın sebebi kıymamızı marine etmek. Evet arkadaşlar, kıymamızı yoğurduk. Görmüş olduğunuz üzere kıymamı güzelce yoğurdum. Baharatlarını, malzemelerini kattım ve güzel bir 5-6 dakika yoğurdum. 5 dakika. Ne kadar yoğurursanız daha güzel, daha lezzetli, daha sulu bir kıyma olur, İskender olur. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane yağlı kağıdımızı alıyoruz. Şöyle. Gördüğünüz üzere buzluğa atacağım. Donmasını bekleyeceğim 3 saat, 2-3 saat. Dinlensin, donsun. Sonra pişirme işlemine geçireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi İskenderimizin sosuna geçelim. Ben 2 tane domates kullanıyorum. 2 tane domatesimi rendeleyip pişireceğim. Şöyle. Arkadaşlar şimdi sosumuzu pişiriyoruz. Az bir şey sıvı yağ koyuyorum. Ve bir tatlı kaşığı salçayı önden bir kavuruyorum. Domatesimizi ekliyoruz. Az bir şey sıvı yağ, bir tatlı kaşığı salça ve domatesimizi ekledik. 2 tane domatesimizi pişiriyoruz. Ve yarım çay kaşığı kadar tuzumuzu da ekliyoruz. Güzelce pişiriyoruz. Kısık ateşte olacak. Şöyle görüldüğü gibi.
Kapağını kapatıp bir 5 dakika kısık ateşte pişecek. Kıymamızı doğrama aşamasına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şöyle ince ince keseceğiz. Şöyle gördüğünüz üzere kesiyoruz. Şöyle şöyle ince ince kesiyoruz. Olabildiğince ince kesersek bizim için daha iyi olur. Arkadaşlar, tavamıza koyduğumuz köftelerimizi, İskenderlerimizi az bir şey yağ ile kızartmaya başlıyoruz. Gördüğünüz üzere. Çok yakın yakın. Arkadaşlar, şimdi İskenderlerimizi pişirmeye başladık gördüğünüz üzere. Biraz yüksek ateşte pişiriyorum. Çok kısık ateşte pişirirsek sulanır. Daha çok sulanır. Evet arkadaşlar, şimdi yüzü pişti. Diğer yüzlerini döndürüyorum. Arkadaşlar, İskenderlerimiz şu an çok güzel pişti ve tabaklarıma alıyorum. Gördüğünüz üzere. Ben tırnaklı pide kullandım. İsteyen Ramazan pidesi de kullanabilir, bulabilirsiniz. Şöyle keseyim hatta.
Doğramış olduğumuz pidelerimizi kızartmış olduğumuz tavada yağ ile birlikte güzel bir şekilde ısıtıyoruz. Isıttığım pidelerimi tabağıma alıyorum. Siyah gözükmelerinin sebebi kızarttığım tavada ısıttığım için, yağını çektiği için biraz. Çıtır çıtır sıcacık oldu pidelerim. Yapmış olduğum sosundan çok az bir şekilde gezdiriyorum. Hafif bir şekilde bir kaşık en altına koyuyorum. Şimdi dönerlerimi alıyorum ve bir kaşık daha gezdiriyorum domates sosundan. Gördüğünüz üzere İskender'in bitmiş hali. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Takip ederseniz çok sevinirim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.